Merhaba arkadaşlar, Ağaçkakan Röportaj kanalına hoş geldiniz. Eğer daha fazla video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsun?
Yani burada adaylar da önemli. Ama sol cenahlı olmalı.
Sol. Peki var mı aklınızda bir parti yani? Ankete ne yazalım?
ben, ben Eski C H P Genel Başkanıyım.
Hı hı.
C H P'ye verebilirim, H D P'ye verebilirim.
C H P mi H D P mi?
Belli değil.
Şu an belli değil.
Neden belli değil?
C H P.
Olası bir seçimde hangi partiye oy vermeyi
H D P, ee, bizim haklarımızı savunan, gerçeğe en yakın parti.
Herhangi şu an düşündüğüm bir parti yok çünkü hepsi birbirinin aynısı. Kararsızım.
C H P'ye vereceğim.
C H P'ye. Niye C H P dayı?
Öyle ekonomik kriz ortada değil.
Düzeltirse C H P mi düzeltir?
Ha.
Parti oyumu bilmiyorum. Şu anda Şu an çok kararsızım.
kararsız mısın?
Hangisini kullansam bilmiyorum.
Neden kararsızsın peki?
Neden kararsızım? Yani şu an ülkeyi iyi yönetebilecek birileri olmadığını düşünüyorum ama e, iyinin kötüsü var tabii. Hangisi olacağını şu an kestiremiyorum.
Peki.
Hepimiz H D P'liyiz.
H D P. Niye H D P dayı?
Eyvallah, e, bu zulmü görüyorsunuz. Bu haksızlığı görüyorsunuz. Yani her şey e, baskıyla. Baskı olunca e, karşıda direnme olur. E biz de o nedenle H D P diyoruz.
Vallahi maalesef kimseye veremeyiz.
Yok mu aklında?
Yok.
Kararsız mısın?
Kararsız, kararlıyız.
Ben oy kullanmıyorum.
Neden hocam?
Gerek yok.
Hiçbirine vermeyeceğim.
Neden hiçbirine?
Kur'an hakkı için hiçbirine vermeyeceğim. Hiçbiri hak etmiyor.
Peki şu anki düzenden memnun musun?
Hiç.
Birine vermeniz lazım değişmesini.
Kaçakçı bulsam yurt dışına kaçacağım. O derece.
H D P'ye.
Niye H D P dostum?
Valla kalbimizde H D P var, H D P. Fazla konuşsak bizi cezaevine koyacak.
Ee, ya C H P ya da H D P.
Karar ver birine.
Yani önce, öncelik H D P.
H D P.
Ee,
Neden H D P peki? Öncelikle onu sorayım.
Daha iyi, en azından hırsız yok aralarında. Diğerleri hırsızdır.
Hiçbirini de desteklemeyeceğim.
Niye hocam hiçbiri?
Niye hiçbiri? Çünkü her gelen de aynı şeyi yapıyor. Yani başta bir sözler veriyorlar ama sonuç aynı hep.
Şu anki durumdan memnun musun?
Hayır.
Değişmesini istiyor musun?
Evet.
O zaman bir partiyi desteklemen lazım değişmesi için.
Daha iyi olmasını isterim. Ama hangisini destekleyeceğimizi bilmiyoruz.
Yok mu aklında hiç? Kararsız mısın?
Vallahi bilmiyorum, bu Deva Partisi falan iyi olacak diyorlar ama bilemiyorum onları da.
Ne yazalım ankete?
Ne yazalım?
Kararsız mı yazalım, hiçbiri mi?
Kararsız.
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 Olası bir seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
Sence hangi parti?
Ben bilemem. Nereden?
H D P'yi destekliyorum.
H D P. Neden H D P hocam?
Yani sonuçta ben neden H D P için bir sürü gerekçem var. Bir, e, en azından yerelde yaşadığımız Kürt halkının iradesini temsil ediyor. İki, insan hakları açısından daha ileri ve en azından demokratik anlamda bakışı vardır.
Üç, şunu söyleyebiliriz, yani H D P demek halk demektir. En azından halkın siyasetini öngördüğü için H D P diyorum.
Ben H D P.
Neden H D P?
H D P'ciyim o yüzden.
AK Parti'yi desteklemeyeceğim kesin. C H P veririm.
E vallahi siyasette ben bıkmışım. Artık daha kimseye niyetim yok vermeye.
Hiç mi?
Hiç niyetim yok. Hiçbirine.
Niye dayı?
E vallahi bıkmışım. Başımıza ne, neler getirmişler.
Herhangi bir partiye oy vermeyi düşünmüyorum.
H D P. Neden H D P hocam?
Neden mi? Çünkü halkı savunan H D P'dir yani. Halkına sahip çıkan.
Parti değil de Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan. Evet. Peki genel seçimlerde herhangi bir partiye oy vermeyecek misiniz?
Şu an düşünmüyorum.
Kararsızsınız.
Kararsızım.
Herhangi bir partiyi şu an desteklemiyorum.
Şimdi içimizden geleni söyleyemiyoruz ki. Ne?
Söyleyin abi, anket niye söyleyemiyorsunuz?
Kim hak ediyorsa ona vereceğiz.
Kim hak ediyor?
Kim hak ediyorsa ona vereceğiz.
Hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsunuz hocam?
Ben Halkların Demokrasi Partisi.
H D P.
H D P.
Tabii ki var.
Hangisi?
Deva Partisi.
Deva Partisi.
Evet.
Neden peki?
Ya geleceğe parlak bir parti olduğu için olabilir.
H D P.
H D P. Neden H D P?
H D P biz onu seçiyoruz. Hı hı. Başka görmüyoruz yani.
Doğru yolda.
En doğru yol onun gideceğini düşünüyoruz.
Ee, şimdi hiçbir parti desteklemiyorum. Hastaneye gideceğim.
Hı hı.
Çocuğum hastadır. O yüzden benim çocuğum çok hastadır. Devlet de kimse yardım vermiyor. Çalışamıyor.
Mevcut e, hükümetten memnun değilsiniz.
Ha?
Memnun değil misiniz? Mevcut hükümetten?
Yok. Vallahi şu anda destek meslek yoktur.
Değişmesini istiyor musunuz hükümetin?
Vallahi değişmesi istiyoruz.
O zaman oy vermeniz lazım bir partiye.
Ha, evet.
Var mı gönlünüzde bir parti?
Vallahi gönlümüzde Vardır.
vardır bence. Nedir?
C H P düşünüyorum.
Hepsi de aynıdır.
Yok mu aklında bir parti?
Yok.
O zaman sandığa gideceğim gideceğim zaman gönlüm, Gönlümden geçene vereceğim.
anket yapıyoruz. Gönlünden geçiyor bir şey şu an.
Geçiyor da söylemek istemiyorum o.
Vallahi şu an bir parti yok aklımızda.
Hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
Deva Partisi.
Deva Partisi. Neden Deva Partisi?
Bilmiyorum, öyle <laughs> rastgele. İlk Oyum ona kullanacağım.
rastgele. Rastgele mi kullanacaksın? Düşünmeyeceksin mi hiç?
Yok hayır, düşünmeyeceğim.
Daha şu anda karar veremedim.
Anket yapıyoruz. Yani kararsız mısınız? Şu an?
Kararsızım, Evet.
Kararsız. Hiç,
Hiç kimseyi düşünmüyorum.
C H P düşünüyorum. C H P çünkü bazı sorunlarımızı gidereceğini söylüyor. Ve o sorunlarımızı açıklayamıyorum şu anda.
Ya şu an gündemdeki partiyi desteklemeyiz zaten. Biz öğrenciyiz. Bize dair hiçbir şey kalmadı burada. Şu an iktidarda olan parti olmasın da kim oluyorsa olsun.
Biliyorum şu an.
Kararsız mısın?
Evet.
Sen ne düşünüyorsun? Hangi partiye oy vermeyi?
Kendi menfaatine çalış. Ben hiçbirine vermem.
Hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
Ya ben hiç parti desteklemiyorum.
Anket yapıyoruz. Hiçbir parti.
Yok.
Vallahi ben H D P'de başka bir şey.
H D P.
Eyvallah.
Niye H D P dayı?
İşte öyle. İşte öyle. Bu hoşuma o gidiyor.
Aslında şimdi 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 aslında bir şeyine bir kıza severse demeyecek ben bunu seviyorum abi işte yani.
Hı. Bir seçimde hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Herhangi bir partiye destek vermeyi düşünmüyorum.
Neden peki?
Hiçbirinin inancına güvencime yok yani.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ama AK Parti, M H P dışında herkese.
Var mı bir parti aklınızda?
Yok, aklımda onun dışında herkese veririz.
Söyleyin, biz ankete yazalım. Sayıyoruz çünkü.
C H P.
Benim bir siyasi görüşüm yok.
Yok mu hiç böyle? Ben parti, E, gençleri anlıyor, gençlerin halinden anlıyor dediğim.
Şu an yok. Hiçbirinin anladığını düşünmüyorum.
Hiçbirinin.
Şu an e, öyle güzel hizmet edecek birini görmüyorum. Varsa tabii ki bu alanda e, yani oyumu hizmet edene vereceğim. Şu an yok.
Ama yok, diyorsun.
Evet, şu an yok.
Olası bir seçimde hangi partiyi desteklemeyi?
Aklımda Mansur Yavaş var.
Parti.
Parti yok. Parti tutmuyorum.
Genel seçimde herhangi bir partiye oy vermeyeceğim mi?
Versem e, AK Parti veririm.
AK Parti'ye vereceğim.
Evet.
Nasıl oluyor peki?
Çünkü e, AK Parti hani iyi inşaat yapıyor. Hani köprü yapıyor. Hani gencin halini görüyor.
Şu an mevcut hükümetten memnun musun?
Ben memnunum.
Memnunsun.
Evet.
İyi Parti.
İyi Parti.
Evet.
Niye İyi Parti peki?
Meral Akşener'i seviyorum. Aynen. Onu çok seviyorum. O yüzden ona oyumu vermek istiyorum.
Abi hiçbirine vermiyorum.
Biz H D P'ye vereceğiz oyumuzu. Evet.
Neden H D P peki?
Bize en yakın parti H D P ondan.
Hangi partiyi desteklemeyi düşünüyorsun?
H D P'yi.
Niye H D P peki?
H D P'yi seviyoruz. He? H D P, C H P. Ama yüzde yüz C H P vereceğim bu sefer.
Bu sefer C H P vereceğim.
Evet.
Ama az önce H D P diyordun.
E, onlar kazanmasa onlara vereceğiz.
Ama H D P diyorsun.
Evet.
Ben kimseye oy vermeyeceğim.
Niye vermeyeceksiniz?
Çünkü kimse hak etmiyor.
H D P'ye oy vereceğim.
Neden H D P peki?
H D P barışı getirecek bence. Mutluluğu götür. Kürt olduğuma, Kürtlüğüm için H D P vereceğim.
Vallahi AK Parti olmasın da hangisi gelirse onu destekliyoruz.
Hangi?
Ama benim kendi şahsi fikrimi sorarsan yani ben H D P'ye oyumu veriyorum.
H D P'ye veriyorsun.
Evet. Eski zamandan beridir de.
Neden?
Ya abi sonuçta yani bizi savunan tek parti, yanımızda olan tek parti, e, Kürtleri anlayan, dilini özgürleştirmeye çalışan tek parti. E, diğer partiler bizi yok sayıyor. Hele keza bu